Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kendimin sürekli olarak yapmış olduğum avokado salatamın tarifini vermek istiyorum. Muhtemelen bu tarifi hiçbir yerde görmemiş olma şansınız var. Çünkü bu tamamen kendime ait olan bir tarif. Ben avokado salatasını ya da avokadoyu sevmiyorum diyenlerin dahi parmaklarıyla beraber yemiş oldukları tarifimin malzemelerini veriyorum şimdi size. Ben 3 adet avokadoyu alırken özellikle yumuşak olmasına özen gösteriyorum. Kabuklarını soyup çekirdeklerini de çıkardıktan sonra hazır hale getirdim. Ayrıca bir parça avokadoyu da bu şekilde ayırdım ki daha sonra salata bittikten sonra üzerini bununla süsleyebiliriz. Hemen yarım yemek kaşığı zeytinyağı kullanacağım. Yarım limonun suyu, sarımsaklı süzme yoğurt, kıvam olarak böyle koyu kıvamlı bir süzme yoğurda ihtiyacım olacak. Ayrıca bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber ve biz 2 tatlı kaşığı acı kırmızı pul biber kullanıyoruz. Çünkü benim çocuklarım çok seviyorlar. Şimdi hemen avokado salatasının yapımına başlayalım. Avokadoyu derince bir kabın içerisine aldım. Şimdi öncelikle baharatlarını ilave ediyorum. Limonu, zeytinyağını. Yağ çok fazla kullanmanıza gerek yok çünkü avokado zaten kendisi oldukça yağlı bir sebzedir. Ve yoğurdumu döküyorum. Büyükçe bir kaşık almayı unutmuşum. Şöyle çay kaşığıyla yoğurdu avokadoların üzerine hemen döküyorum. Siz dilerseniz çatal ile ezebilirsiniz. Ben yine bu aleti kullanacağım. Şimdi tüm malzemeleri eziyorum.
Ve ben bu sese bayılıyorum. Avokadoyu iyi bir şekilde ezdim. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Ve daha önceden ayırmış olduğum avokadolarım ile biraz sunuma hazırlıyorum. İsterseniz meze olarak, isterseniz yardımcı yemek yani salata olarak, isterseniz kahvaltıda ekmeğinizi sürerek çok severek yiyeceksiniz. Ve salatam bitti. Bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.